Bir diğer uygulaması da dönen silindir içerisindeki cismin düşmeme şartı ya da hareket şartı diyoruz. Şimdi şöyle bir silindirimiz var. Böyle salça kutusu gibi arkadaşlar. İçine böyle bir boncuk tarzında bir cisim koymuşuz. Silindiri çevirerek o boncuğu ortada çevirmeye çalışıyoruz. Hani ne aşağı ne yukarı gelmesini istemiyoruz. Ortada bir yerde sabitleyip onu döndürmek istiyoruz. Temel amaç bu olduğunu düşünelim. Şimdi bu cismi burada hayal ettiğimizde burası da bu salça tenekesinin dış yüzeyi olduğunu unutmayalım. Ben şuraya bunu aldım ki kuvvetleri net bir şekilde gösterelim diye. Ne dedik? Kuvvetleri net bir şekilde göstereceksiniz. Aşağı doğru bir kere neyi var bu cismin? Ağırlığı var. Değil mi? G'si. Bu cisim aşağı doğru düşmek istemez mi? Silindir içerisinde. Evet. O zaman buna etki eden sürtünme kuvveti yukarı doğru gösterilir. Hareketin yönüne ters olur genelde. Dönme durumunda aynı yönde oluyor. Onu da anlatacağım daha sonra. Bu cismin burada duruşuna istinaden ve hareket doğrultusu şu doğrultuda bir çembersel hareket olduğundan dolayı dışarıya doğru bir merkezcil kuvvetini göstermek zorundayız. Fm. Tabi bunun yanı sıra buraya bir etki varsa kutunun dış yüzeyine içeriye doğru da bir ne vardır arkadaşlar? Zemin tarafından şöyle bir tepki kuvveti vardır. Bak burada biz birkaç tane uygulama yaptık. Bu kaçıncı uygulaması oluyor? Dördüncü uygulaması. Burada dikkat edin arkadaşlar. Hiç yani bir formül falan yazmadık. Onda tanjant alfayı yazdık. Diğerinde KGR yazdık. Hep bir yerlerden çıkartıyoruz yani. Hani bunlar oturup tek tek dönen silindirin formülü şu, yatay viraj şu, eğimli viraj bu. Bu şekilde yola çıkarsanız kaybedersiniz. Bunlar unutulur yani ve kafanız karışır. Bak, olayı buradan çıkartıyorum. Şimdi mantığını kavradığımız zaman buradan her şeyi çözeceğiz. Burada ne olursa arkadaşlar denge sağlanır dersek sürtünme kuvveti büyük olursa G'den düşmez. Maksimum hızla düşmesin dersek eşit yazarsınız değil mi? Çok güzel. O zaman buraya ne yazıyoruz? Aslında herhangi bir şey yazmaya gerek yok. Şu olayı yazdığınız anda olayı bitirmiş oluyorsunuz yani. Tabi bu K çarpı N büyük eşit mg'dir diyoruz. Buradaki K çarpı N'nin yerine tek fark işte normalde şu işte zıt yönlü kuvvetler birbirine eşittir. N'nin yerine F merkez kaç büyük eşittir mg'yi koyduğunuz anda olayı bitirmiş. Daha fazla hiç uzatmıyorum. Kafanızı hiç karıştırmıyorum. Olayın mantığı bu. Mantığını kavradığınız anda soruları artık çerez gibi yiyeceksiniz. Leblebi gibi tüketeceksiniz. Bak şimdi. Soru üzerinde bunu hemen değinelim. Bak.
Aşağı doğru ağırlık. Bak hiçbir soruda hiçbir şey okumadım daha. Yukarı doğru sürtünme kuvveti. Ağırlık dedik, Fs yazdık. Dışarı doğru merkezcil kuvvet. İçeri doğru bir tepki kuvveti. Yazdık mı? Şahane. Kural ne? Düşmesini istemiyor değil mi? Bulunan X cismi ancak dengede kalıyor. Bunun kuralı ne? Ancak demiş. Bak ancak dediği için eşittir koyuyoruz. Yoksa her halükarda yani bu bundan büyük olduğu zaman düşmüyor. Ancak derse maksimum kuvveti sormuş oluyor. Maksimum hızı. FS eşittir G olacak. FS'yi yazıyoruz. K çarpı N sürtünme kuvvetimizin temel formülü. Bunu da yazıyoruz. MG. Bak formül mormül hiçbir şey yok. Ezberleme yok. O formül bu. Bu formül bu konunun. Kafa karışık. K çarpı N neydi? N FM. Bak zıt yönlü iki tane kuvvet. Bunları birbirine eşitliyoruz. Eşittir M çarpı G. K çarpı açısal hız var burada dikkat ederseniz. Merkez kaç kuvvetini açısal hız cinsinden yazacağız. K çarpı M omega kare çarpı R eşittir MG. Bakın burada da dönen cismin kütlesinin bir önemi kalmadı arkadaşlar. İkisi de gitti. Şimdi verilenleri yerine yazacağız arkadaşlar. Soru bize ne diyor? Bakıyoruz. R yarıçaplı silindirin 10 radyan bölü saniye dönerken iç yüzeyinde bulunan cismi kalıyor. Buna göre sürtünme katsayısı kaçtır? Bakıyoruz. Bize sorduğu şey K çarpı omegasını soruyor değil mi? Yok, omegayı sormuyor. Omegayı vermiş 10. 10'un karesi çarpı yarıçap 1 metre eşittir. G'yi de 10 kullan demiş. 10. K eşittir arkadaşlar buradan şu 10'un bir tanesiyle şu giderse burada 10 kalıyor. Her iki tarafı da 10'a bölünce 1 bölü 10 ya da 0,1 kalıyor. Sürtünme katsayısı bu. Formülü yok, bir şey yok. Mantıktan çözdüm. Devam. Yine farklı tipte bir soru da arkadaşlar benzer. Sorular zaten genelde birbirlerine çok benzerler. Bir tanesinin mantığını kavradığınız zaman ya sana açısal hızını sorar, ya sürtünme katsayısını sorar, ya çizgisel hızını sorar. Yine o sorulardan bir tanesi. Şimdi benzer mantıkla devam ediyoruz. Yarıçapı 6 metre olan silindir içinde gösteri yapan motosikletli düşmeden minimum 20 metre bölü saniye hızla hareket edebildiğine göre motorun lastikleri ile silindir arasındaki sürtünme katsayısı kaçtır diyor. Yine katsayı soruyor. O zaman sürtünme kuvveti bizim ağırlığımıza eşit olacak. K çarpı N diyoruz. MG arkadaşlar. Buradaki merkezcil kuvvet N tepki kuvvetine eşit olduğu için N'nin yerine merkezcil kuvvet yazıyoruz. MG Getirip de buraya sabit kalıplaşmış bir formül koymuyorum arkadaşlar. K çarpı M burada bize çizgisel hızı verdiği için arkadaşlar çizgisel hız cinsinden yazıyorum. M V kare bölü R. Bakınız şurada bir çizgisel hız verilmiş. 20 metre bölü saniye diyor. Radyan bölü saniye dediği zaman ne yapıyorduk? Başka şeyler yapıyorduk. MG. Bu M ile bu M ne oldu arkadaşlar? Git. Yazdık. K çarpı çizgisel hızı kaç? 20. Karesi kaç? 400. Bölü yarıçapı kaç? 6. Eşittir. Burası kaç çıktı? G'sini de 10 alın demiş. 10 aldık. Şimdi onu karşıki tarafa yolladık. Yollamadan önce şu sıfırları götürdük. 40K eşittir. 6 kaldı. İçler dışlar çarpımı yaptım. K eşittir. 6 yukarıda, 40 aşağıda. 6 bölü 40 kaldı. 10 yapmam lazım şurayı. 0 virgül cinsinden bulmam için. 4'e böldüm. 1,5. 4'e böldüm. 10. 1,5 bölü 10. 0,15 katsayısı buymuş diyoruz.